Ergün Arıkdal Kendini Bilmek sayfa 98,99. Şuur dışı baskılardan kurtulmak gene şuur dışının araştırılmasıyla yapılabilir. İnsanın ruhunun kullandığı garip ve bazen hoş olmayan savunma mekanizmalarının ana karakterleri, şiddetli ruhsal gerginliğe karşı, gerçek olmayan bir realiteyi değiştirerek insanı gerginlikten kurtaran tepkiler ve belirtiler yaratmaktır. Burada kişinin gerçeği olduğu gibi kabul edememesi söz konusudur. Onu hafifletmek, tesirini azaltma, ona başka bir şekil vererek bu gerginlikten kurtulmaya çalışır. Demek ki insan benliği, iç üzüntüyü ve şiddetli kompleksleri gerçekçi ve mantıklı araçlarla gideremediği hallerde bu ruhsal savunma mekanizmalarını kullanır. Burada iç üzüntüden bir tür endişe ve kaygıları demek istiyoruz. Savunma mekanizmalarına yaptıkları iş ve hizmetler bakımından çeşitli isimler verilmektedir. İntibak, telafi, kurtuluş, sığınma, ikamet etme vesaire. Şimdi belli başlı savunma mekanizmalarını açıklamaya çalışalım. İntibak mekanizması, kelimeden de anlaşılacağı gibi, insan bazı şeylere uyum sağlayamadığı için bir savunmaya geçiyor. Ve uyumsuzluğun neden olduğu aksaklığı gidermeye çalışıyor. Bunu yaparken de gene bir şeyden kaçmak, kurtulmak söz konusudur. Ayrıca başka bir şeye sığınmak da söz konusu. İnsanların kendilerini tanıyabilmeleri ve dolayısıyla daha hızlı bir evrim seyri içinde bulunabilmeleri için nefis denetlenmesinin önemini biliyoruz. İşte nefis denetlemesinin başlangıcı buralardan gelecektir. Nefsin denetlenmesi, kontrol altına alınması, insan kendini nasıl kontrol altına alacaktır? İnsan özellikle ruhsal ve şuuraltı yapısının nasıl çalıştığını bilmesi gerekir. Kendi kendine ne gibi hileler yapıyoruz? Kendimizi nasıl aldatıyoruz? Bunu bilmemiz gerek. Ondan sonra her aklımızdan geçeni, her dilimizden çıkanı ve her davranışımızın yavaş yavaş farkına varırız. Falanca hareketi yaptım ama onun arkasında şunlar yatmaktadır diyebilmek için bir takım bilgilere ihtiyacımız vardır. Ergün Arıkdal Kendini Bilmek sayfa 98,99.